AlemVineları 2.
Vay canına, şu restoranta da bak. Bir dakika, bu restoran değil. Ne lan bu?
Bedava, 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 bedava göz.
Bedava göz ne?
Bedava göz size her bakışı atan bir idol demek. Benim işim bu. Evet, hangi gözü yapabilirim size? Kapalı göz mü yoksa tek kaş rak mı yoksa CS gözü mü?
Valla kafana göre yap.
Anlaşıldı. Üzgünüm, bu gözler satın alınmıyor maalesef. Bugün de alemdin. Ama o kadar da alem sayılmazdın. Bir dahakine tekrar dene.